Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Classic hakkında konuşacağız. Terra Classic, LUNC, şu anda CoinGecko'da 47. sırada yer alıyor. 2022 LUNC fiyat tahmini günlük zaman çerçevesi ile aşağıda açıklanmıştır. Yukarıdaki LUNC tablosu, azalan dik açı genişlemesi, yükseliş eğilimi gösteren bir ters formasyondur. Model, direncin yatay bir çizgi olduğu ve desteğin aşağı doğru eğimli olduğu ve ters bir yükselen üçgen oluşturan iki farklı çizgiden oluşur. Şu anda Terra Classic, LUNC, 0,00016131 dolar aralığında. Model devam ederse, LUNC fiyatı 0,0018674 dolar ve 0,00024054 dolar direnç seviyelerine ulaşabilir. Eğilim tersine dönerse, LUNC fiyatı 0,00012649 dolar a düşebilir. Grafikler, Terra Classic'in, LUNC, geçen ay yükseliş eğilimi gösterdiğini gösteriyor. Bu eğilim devam ederse, LUNC, direnç seviyesini 0,00033721 dolar seviyesinden aşan boğalarla birlikte ilerleyebilir. Buna göre, yatırımcılar kriptoya karşı dönerse, Terra Classic'in, LUNC, fiyatı düşüş sinyali olarak neredeyse 0,00008449 dolara düşebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.